Merhaba arkadaşlar. Açık ve Uzaktan Eğitim Fakültesi Türk Dili Dersi kapsamında bu hafta üzerinde duracağımız konu anlam, anlam bilgisi, Türkçenin anlam bilgisi, sözcükte anlam konuları bu haftanın konusunu oluşturuyor. Öncelikle bu bölümde neler öğreneceğiz? Anlamda temel anlam, yan anlam, mecaz anlam, eş zamanlı anlam biliminde eş seslilik, çok anlamlılık, eş anlamlılık, karşıt anlamlılık konusunu, art zamanlı anlam bilimi kapsamında da deyim aktarması, ad aktarması, anlam daralması, anlam genişlemesi, genelleşme, anlam iyileşmesi, anlam kötüleşmesi ve anlam kayması bu haftanın konusunu oluşturuyor. Anlam nedir? Önce oradan başlayalım isterseniz. En geniş anlamıyla, en geniş ifadeyle dilde birer gösterge niteliğiyle yer alan, insanın dünya bilgisine dayalı bir takım belirleyicileri bulunan sözcüklerin belli bir bağlam ve belli bir konu içinde ilettikleri kavram olarak tanımlanabilir. Burada bağlam noktasına dikkat etmemiz lazım. Bağlam, yani bir sözcüğün kullanıldığı yere göre anlamında bir değişiklik, bir farklılık söz konusu olabilir. Örneğin Türkçe'de iyi, kötü ve fena. Üç tane sözcük birbirleriyle karşıtlık söz konusu bu kavramlar arasında ama bu üç kavramı, örneğin adamı iyi dövmüşler, adamı fena dövmüşler, adamı kötü dövmüşler. Bu üç örnekte iyi, fena ve kötü her ne kadar birbirine karşıt da olsa aynı kavramı, aynı anlamı yansıtabildiğini söyleyebiliriz. Temel anlam nedir peki? Temel anlam, bir sözcük söylendiğinde zihnimizde canlanan ilk anlama biz temel anlam diyoruz. Temel anlam sözcüğün doğrudan gösterdiği değere eştir. Diğer bir deyişle sözcük algılandığında bireylerin büyük çoğunluğu tarafından akla gelen ve dış dünya ile doğrudan bağlantı kurabilen anlamdır. Örneğin kırmızı sözcüğü dış dünyada kan rengini, sandalye sözcüğü ise kolları arkalı olan ve insanların rahatlıkla oturabileceği bir mobilya türünü betimler. Bunun için temel anlam için literatürde asıl anlam, düz anlam, gerçek anlam gibi çeşitli terimlerin de kullanıldığını söyleyebiliriz. Yan anlam ise insanoğlunun kavramları kimi zaman daha etkili, daha somut, daha kolay bir biçimde dile getirebilmeleri için aralarında biçim, işlev, amaç ilişkisi ve yakınlığı bulunan başka kavramlara dayanarak açıklamak istemesinden kaynaklanıyor. Bu yüzden arkadaşlar yan anlam çok anlamlılığın kategorisi içerisinde bir sözcüğün temel anlamından sonra yansıttığı anlamlara biz yan anlam diyoruz.
Mecaz anlam ise bir sözcüğün ilgi veya benzetme yoluyla gerçek ve yan anlamı dışında kullanılmasına verilen addır. Mecaz anlam kazanan sözcük genellikle soyut bir anlama sahip olabilir. Mecaz anlam sözcüklerin asıl ve yan anlamları dışında ilişki ve benzerlik yoluyla başka bir kavramı belirtmek üzere kazandıkları anlamdır. Örneğin bülbül sözcüğünün sesi çok güzel olan kimse, çatlamak fiilinin çeşitli ruhsal durumları aşırı biçimde duymak, aç sözcüğünün gözü doymaz, ölmek fiilinin gücünü yitirmek, işte kırmak fiilinin sizi kırdım mı, kırıldınız mı örneğinde olduğu gibi gücendirmek anlamlarına gelmesi mecaz anlama birer örnektir. Değişmece ve uzak anlam gibi çeşitli adlandırmalara da mecaz anlamların sahip olduğunu görüyoruz. Peki anlam bilimi nedir? Anlam bilimi biliyorsunuz ses bilim, biçim bilim, söz dizim, dil üzerinde yapılan çalışmalara genelde verilen adlardan biridir. Bunlar birer disiplindir. Ses bilim dildeki sesleri üzerine yoğunlaşır. Biçim bilim sözcük yapımına, söz dizim ise sözcüklerin cümle içerisindeki dizilimine yoğunlaşır. Anlam bilim ise farklı düzeylerdeki anlam oluşumunu kendisine konu edinir. Eş zamanlı anlam bilimi ve art zamanlı anlam biliminin var olduğunu görüyoruz literatürde. Burada biraz daha çok buradan sonra anlatacağım kısımlar daha çok belki eğitim hayatınızın bir döneminde anlam olayları, işte tek anlamlı, çok anlamlılık, anlam genişlemesi, anlam kötüleşmesi, eş anlamlılık gibi kavramlar anlam olayları olarak karşınıza çıkmış olabilir. Öncelikle eş sessizlik üzerinde duralım. Eş sessizlik nedir? Yazılışları ve söylenişleri aynı olan bazı sözcüklerin anlam bakımından farklı olması durumuna biz eş seslilik diyoruz. Örneğin dolu anlamı nedir? İşte boş olmayan şey doludur. Bir de yağan buz tanesi için dolu sözcüğü vardır. İşte bunlar eş sesliliğe birer örnektir. Örneğin dikmek. Dikmek dik olarak durdurmak, bir de iğneyle tutturmak için de dikmek diyebilirsiniz. İşte bunlar eş sesliliğe örnektir. Türkçe'de alıntı sözcüklerde de eş seslilik söz konusudur. Çay mesela Çince'den dilimize girmiştir bir içecek türü olarak. Bir de ırmak anlamında kullanılan çay vardır. Bunlar bir eş sessizliktir. Bar mesela oyundur. Bir de İngilizceden dile giren bar vardır. Bir de Yunanca'dan dilimize giren bar vardır. O bar hava basıncı birimidir. Bar İngilizceden dilimize giren bar ise arkadaşlar bir eğlence mekanı olarak karşımıza çıkar. Çok anlamlılık yine başka bir anlam olay olarak karşımıza çıkıyor. Dillerde bir sözcüğün tek bir kavramı belirtmesine çok rastlamayız. Yani bizim söz varlığımız da dahil olmak üzere dillerde bir sözcüğün birden fazla anlama gelmesi son derece normaldir ve çok sık görülür. Tek anlamlılık çok fazla görülmez dillerde. İşte sadece işte bazı Sözcüklerde ve özellikle terimlerde çok fazla çıkar. Örneğin işte dikit, buzul, mısra. Mısra nedir? Mısra aynı zamanda bir edebiyat terimidir. Kafiye bir edebiyat terimidir. Noktalama, özne, nesne bunlar edebiyat terimidir. Dil bilgisi terimleridir. Bunun dışında mesela böbrek, çıban, defter gibi sözcüklerde tek anlamlı örnek olarak gösterilebilir. Çok anlamlılık bir sözcüğün asıl anlamının yanında bu anlamıyla ilgili başka kavramlar anlatır duruma gelmesidir. Örneğin oyun sözcüğü iskambil, tombala, saklambaç gibi farklı nitelikleri olan şeyleri karşıladığı gibi halk dansları, tenis, futbol ve spor müsabakaları içinde kullanılabilir. Ayrıca mesela oyuna getirildik, oyuna geldim örneğinde olduğu gibi dilimizde bunun hile, düzen anlamında kullanıldığını da söyleyebiliriz. Eş anlamlılık vardır. Eş anlamlılık iki veya daha fazla sözcüğün aynı anlama gelmesi, ayrı sözcüklerin aynı anlamı belirtmesi durumuna biz eş anlamlılık diyoruz. Örneğin darılmak, küsmek, incinmek, gücenmek, kırılmak eş anlamlılık gösteren sözcükler olabilir. Ancak günümüzde bazı dilciler de birden fazla sözcüğün aynı anlama gelemeyeceğini, eş anlamlı gibi görünen sözcüklerin aslında arasındaki ilişkinin yakın anlamlılık olarak değerlendirebileceğini söylüyorlar. İşte mesela kara toprak, kara ve siyah işte eş anlamlı olarak gösteriliyor. Ama kara toprak yerine siyah toprak sözcüğünü pek fazla kullanmıyoruz. İşte kara toprak onunla özdeşleşmiş. İşte dilciler de diyor ki işte karanın yerine siyah burada kullanılmıyor. O yüzden eş anlamlılık söz konusu değil, bir yakın anlamlılık vardır diyor. Ama literatürde yaygın olarak az önce size söylediğim gibi iki ya da daha çok sözcüğün aynı anlama gelmesi, ayrı sözcüklerin aynı anlamı vermesine biz eş anlamlılık diyoruz. Özellikle bizde Türkçe'de eş anlamlılık alıntı sözcüklerin bulunduğu kategorilerde karşımıza çok fazla çıkıyor. İşte terk, terk etmek, ayrılmak. Terk Arapçadır. Arapçadan dilimize girmiştir. İşte ayrılmak işte Türkçedir. Bunlar farklı kategorilerde değerlendirilse de farklı iki kaynak dilden bahsetmek mümkündür. Türkçe'de en çok bu şekli karşımıza çıkıyor. Karşıt anlamlılık ise diğer bir konu başlığımızı oluşturuyor. İki sözcüğün anlam bakımından birbirine karşıt olması, birbirine aykırı iki anlamı belirtmesine biz karşıt anlamlılık diyoruz. Türkçe'de karşıt anlamlılık, anlam ilişkileri farklı olan çeşitli sözcükler arasında görülür. Ölü, diri, sağlıklı, hasta, sıcak, soğuk, zengin, fakir, gitmek, gelmek örneklerinde olduğu gibi burada karşıtlık ilişkisi söz konusudur. Literatürde zıt anlamlılık ve ters anlamlılık olarak da kullanıldığını görüyoruz.
Deyim aktarması, dünya üzerindeki her dilde aktarmaların en yaygın olan türü bu deyim aktarmasıdır. Birkaç başlık altında değerlendiriyor. Kısaca şöyle söyleyebiliriz. İnsandan doğaya bir aktarma söz konusu olabilir. İşte insanın organlarının, vücut ve uzuvlarının adlarının bir bölümünün aktarımlara kaynaklık ettiğini söyleyebiliriz. İşte örneğin Türkçedeki baş sözcüğü, baş dediğimiz zaman vücudun bir bölümünü kastediyoruz. Ama köprübaşı, çıbanbaşı, dağbaşı örneklerinde olduğu gibi insan vücudundaki başın doğadaki nesneler için kullanıldığını söyleyebiliriz. Bu da insandan doğaya aktarma olur. Doğadan insana da aktarma olarak karşımıza çıkabilir. Doğada bulunan nesne adlarının ve sıfatların insan için kullanılmasına biz doğadan insana aktarma diyoruz. Her dil için geçerli olan bir deyim aktarmasıdır. Örneğin eşek herif, öküz gibi adam, keçi gibi inatçı, aslan gibi cesur, odun gibi kaba adam örneklerinde görüldüğü gibi doğadaki bazı unsurların keçi, öküz, eşek, inatçılıkta keçinin, cesarette, güçte aslanın doğadan insana aktarma yaptığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Doğadaki nesneler arasında da aktarma söz konusudur. İşte doğadaki kavramların yine doğadaki başka kavramlara kaynaklık ettiğini söyleyebiliriz. İşte keçi boynuzu, keçi ve boynuz yine hayvanlar alemine ait bir sözcükken, iki ayrı sözcükken keçi boynuzu bir bitkiye verilen bir ad olarak karşımıza çıkıyor. İşte kuşburnu örneğinde olduğu gibi bunlar da doğadaki nesneler arasındaki aktarmaya örnektir. Somutlaştırma söz konusu olabilir. Somutlaştırma, soyut kavramların çeşitli durum, davranış ve duyguların somut göstergelerle ifade edilmesidir. Mesela ezmek eylemi Türkçe'de temel anlamı nedir? Üstüne basarak bir şey arasında sıkıştırmak, yassılaştırmak, yassı hale getirmek bu sözcüğü tanımlar. Örneğin çocuğu okulda çok eziyorlar örneğinde olduğu gibi buradaki çocuğun sıkıntılı durumunu ne yapmış? Somutlaştırarak, ezmek eylemini kullanarak somutlaştırdığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Duyular arası aktarma olabilir. Farklı duyu alanlarına ait kavramların bir araya getirerek canlı bir anlatıma sağlamasına biz duyular arası aktarma diyoruz. Ad aktarması vardır. Ad aktarmasında özellikle klasik Türk edebiyatımızda mecaz mürsel sanatına denk gelen anlatım yoludur. Anlatıma güç katan aktarmalara bu adı veriyoruz. İşte örneğin hamileler için yüklü, iki canlı gibi kavramların kullanılması ad aktarmasına örnek olarak verilebilir.
Anlam daralması ile karşılaşabiliriz. Anlam daralması yine anlam olaylarından bir tanesidir. Genel bir anlamdan dar bir anlama geçmedir bu. Bir göstergeden önceden anlattığı nesne ya da devinimin ancak bir bölümünü, bir türünü anlatır hale gelmesidir. Örneğin eski Türkçe'de çocuk ve evlat anlamında kullanılan oğlan sözcüğü Türkiye Türkçesinde yalnızca erkek çocuk için kullanılıyor. Eskiden işte bunun için hem kız hem de erkek çocuklar için kullanılan oğlan sözcüğünün bugün sadece erkek çocuklar için kullanılması bir anlam daralması örneğidir. Yine erik sözcüğü eskiden şeftali, kayısı, zerdali, armut gibi meyvelerin ortak adıyken bugün ayrı sadece bir meyvenin adı haline gelmiş. Örneğin yine yemiş sözcüğü bütün meyveleri ifade ederken halk ağzında sadece incir anlamını ifade etmesi bir anlam daralması olayıdır. Bunun tam tersi de anlam genişlemesidir. Kullanım alanları dar olan nesneleri gösteren sözcüklerin zamanla o varlığın bütününü, kavramın tamamını anlatır duruma gelmesidir. Örneğin Türkçe'de dal sözcüğü zamanla dilde alıntı kelime olarak kullanılan branşın yerine kullanılmış. İşte bir bilim ve sanat dalı örneğinde olduğu gibi branş sözcüğünün anlamını ifade etmeye başlamış. Yıldız sözcüğü işte İngilizcenin de etkisiyle herkesçe sevilen, beğenilen, mesleğinde çok parlak sinema sanatçısı anlamında kullanılıyor. İşte bir sinema yıldızı, pop yıldızı örneğinde olduğu gibi yıldız sözcüğünün bu anlama gelmesi bir anlam genişlemesine örnektir. Tabi genelleşme de söz konusudur. Genelleşme dilde görülen özel bir adın genelleşme sonucu bir tür adına ya da sıfata dönüşmesi hadisedir. Daha çok bunlar kaynak, ürün veya marka adlarında kullanıyoruz. İşte ne bileyim, işte kağıt mendil yerine bazen selpak deniyor. Yani işte oradaki selpak nedir? Bir ürünün genelleşmesi, yayılması, yaygınlık kazanması bu anlam olayını karşılar. Tabi anlam iyileşmesi ve bunun tam karşıtı anlam kötüleşmesi de vardır. Anlam iyileşmesi bir kelimenin eski anlamına göre daha iyi bir anlam ifade eder duruma gelmesine biz anlam iyileşmesi diyoruz. Örneğin bugün dilde birçok dilde karşımıza çıkıyor. Ordudaki en yüksek ünvanı gösteren mareşal sözcüğü eski Almanca'da at bakıcısı, nalbant anlamına gelirken bugün işte anlam iyileşmesiyle üst düzey komutan halinde kullanılması. İşte eski Türkçe'de fena, kötü anlamına gelen yabız sözcüğünün Yavuz biçimini aldıktan sonra yaman, yiğit anlamında kullanılması anlam iyileşmesidir.
Bunun tam tersi anlam kötüleşmesidir. İyileşme olayının tam tersidir. Bir kelimenin anlamının zaman içinde bayağı bir anlama kayması anlam kötüleşmesidir. İşte eski Türkçe'de ufak, küçük, çocuk anlamına gelen uşak sözcüğünün bugün emir kulu, Farsça'da canlı varlık denen olan canavarın bugün yırtıcı hayvan olarak, Arapçada meslektaş anlamına gelen harif sözcüğünün herif şeklini aldıktan sonra işte kaba dilde erkek anlamında kullanılması birer anlam kötüleşmesi örneğidir. Tabi anlam kayması da var. Bir kelimenin daha önce anlattığı kavramdan ayrı yeni bir kavramı ifade eder duruma gelmesidir. İşte eski Türkçe'de kırmak, kesmek anlamındaki üzmek fiili bugün üzüntü vermek. Eski Türkçe'de kolay, değersiz, hakir anlamlarındaki ucuz sözcüğünün bugün Türkiye Türkçesinde işte benzerlerine göre daha az para ile anılan anlamını kazanmış olması birer anlam kaymasıdır. Bu haftaki dersimizde Türkçedeki anlam olayları başta olmak üzere anlam, temel anlam, yan anlam gibi konuları değerlendirdik. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.